Bir dakika.
Bingo arkadaşlar, şu anda programı çekiyor Bülent Bey, haberi yok.
Bu arada Bülent abi birinci bölümü çektim, ben sana söyleyeyim.
Efendim reklamlara gidiyoruz, reklamlardan sonra.
Sonra bir, yani neden Bülent Serttaş anlaşıldı.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Abicim.
Bir şey yok, bir şey yok, böyle bir şey oldu.
Ha, bak, bak bir dakika bak.
Lezzetli de yiyemedim yani.
Ne oldu? İçin yandı değil mi?
Yok bir şey mi oldu diye.
E tamam ama bak hafif biraz.
Normalde sanki ilgilenir
Ama bak bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Siz birbirinize söz verdiniz evlenirken. Doğru mu?
Yan masadan ufak ufak bir şikayetler başlasın arkadaşlar, mide rahatsızlıkları.
Demez olaydık ama dedik.
Ha dedi, aa ya Ergin. Ama bir şey sen bak böyle konuştuğuna göre bir şey söyleyeyim mi?
Bunu ilk programa bunu çağır, bunu dövelim
Ama vallahi bir şey söyleyeyim mi? Dalarım ben buna. <laughs> Ne değil mi?
Tabii bunu çağıralım ilk programa, bunu direkt dövelim.
Ama bir şey söyleyeyim bak sen agresifsin şu anda, sanki kabahatli sensin gibi. O
Evet Duygu, sinirlerin bozulsun biraz, başla hafif hafif ağlamaya.
Ya yok tamam, ben gerçekten hayır baba bir saniye, ben şu an hayır abicim bir saniye.
Ağlama. Ağlama ya.
Şu an beni burada rencide hayatım benim.
Ama bunu yapma. Ben bir kere bak bir kadının gözyaşına
Bak bak bak, dayanamaz gördün mü bak peçete de
yapma. Ne oldu, midene bir şey mi oldu?
Mideme de girdi bir şey.
Midene ne oldu?
Vallahi.
Midem de kötü oldu zaten, sinirim zaten.
Ha? Abiciğim.
Midene ne oldu?
Devrimin yanındaki kız bayılsın, bayağı düşsün yere.
Bana da getirsene bir tane ya, benim de midem.
Hasta şey.
Ben garsondan
Soda, hemen iki soda getiriyorum.
Abi şunu da al.
Soda diyorum.
Söyledim, bir daha mı söyleyeyim? Garson bey bir soda.
Tamam, huylanmaya başladı şimdi Bülent Bey. Devam edin, üstüne gidelim biraz. Evet Duygu, sen de biraz rahatsızlan artık yavaş yavaş.
<laughs> Vallahi güzel.
Ay benim de çok kötü yalnız, bir şey söyleyeyim gerçekten. Bak tam göğsümün altından bastılar garson.
Bülent Bey sizin
Bir şey söyleyeceğim ha.
Yemin ediyorum. Bir soda isteyin.
Soda ver ya. Soda soda.
Bir soda alabilir miyiz lütfen?
Doktorumuz nerede? Ben doktorum diye ortaya çıksın.
Evet evet.
Bir şey söyleyeceğim. Ergin, soda
Efendim iyi misiniz?
Ya iyi misin?
Arkadaşlar sakin olun. Ben doktorum.
Bir dakika.
Aa, Ergin.
İyi misin?
Ergin. Ergin. Ergin Allah'ım
Ya çorbayla alakalı olabilir mi?
Abi Abi
Bir dakika, çorbayla alakalı.
Garsonu çağırın, garsonu. Nedir bu, zehirlenme mi var? Herkes rahatsızlandı. Çağırın.
Oğlum baksana hey.
Bir bak bak.
Ya bir bakar mısınız? Bir şey oldu galiba.
Verdin lan bize.
Ya ne oluyor bir dakika.
Allah'ım.
Duygu.
Bir şey söyleyeceğim, tam göğsümün altında oldu.
Duygu iyi misin?
Ne oldu?
Kalk kalk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kalk kalk, bir şey söyleyeceğim. Başı dönebilir. Başı dönebilir.
Ergin.
Vallahi şaka.
Oğlum ne lan bu çorbada mı?
Ergin.
Evet Bahadır, yılanlara gel artık. Bakalım Bülent Bey <laughs> yılandan ne kadar korkuyormuş anlayacağız. Birazdan geliyorum yanınıza.
Efendim her zamanki çorba.
İyi gelir, iyi gelir. Sanki.
Git şey. Sor
Her zamanki çorba efendim, ben şeyi geleyim.
Neren ya?
Bir dakika neren ya?
Göğsümün tam altını
Ben Duygu iyi misin? Bir dakika.
Ya iyi misin? Allah'ım yarabbim.
Tamam yok.
Allah'ım.
Abi ne oldu?
Abi
Garson Bey bakın.
Yaslan bir yaslan ya.
Ya bir yaslan, bir nefes al. Soda iç.
Efendim her zamanki çorba.
O ne lan?
Yılan çorbası şeyi.
Aa bu ne ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Getir onu.
Lan o ne?
Ne oluyor ya?
Efendim bundan yapıldı.
Lan bundan mı çorba yapıldı?
Evet. Bülent Bey gerçekten. Yok hakikaten.
Ulan onunla çorba mı olur? Ulan bayat yılan mı yedirdin?
Hakikaten.
Ergin çok otur canım.
Ya
Ne biçim şaka lan bu?
Ya özür dilerim, pardon, çok özür dilerim. Ya çok özür dilerim. Benden kork, yılandan korkma. Kameraları alalım. Ne olur benden kork bundan sonra. Bir daha o şeyden korkma. Bak adını söylemiyorum.
Ha sizi görecek korktum.
Daha çok yılandan işte, buyurun. Gördünüz mü? Evet. Evet. Arkadaşlarımız böyle minik bir eğleşelim dedik. Kusura bakmayın. Çok tatlıydınız. Evet. Buyurun oturun. Peki bir dakika, kim yiyordu bunu kafasına, sen mi? Evet. Bahadır.
Bu.
Evet evet. Bahadır sen yiyor. Nerede şey? Alet. Getirdim, görme, göstermeyin. Yok edin. Yok edin. Biliyorum. Biliyorum.
Götür onu ya.
Götür götür onu götür. Ona bakmasın. Ona bakmasın. Tamam tamam.
Tamam vallahi yok ya.
Tamam tamam. Evet. Zaten çok az yapın dedim. Yani söylemeyin dedim yani. Y harfiyle başlayan bir şey olmasın dedim.
Yılan, ya Yok, yılan diyebiliyorum ama.
Diyebiliyorum ama diyorsunuz da bakmak yok yani. Evet biz de böyle eğleşiyoruz. Evet.
Yılan çorbası şeyi.
Doktor iyi oynadı mı doktor? Doktor da vardı.
Arkadaşlar sakin olun. Ben doktorum.
Ben doktorum dediğini duydum ama ona bakmadım, ben Duygu'ya bakıyordum.
Duydun ama.
Duygu'ya dedim ki bir soda moda içireyim.
Bir soda isteyin ne olur. Bir şey söyleyeceğim gerçekten.
Soda ver ya. Soda soda.
Bir soda alabilir miyiz lütfen?
Aa.
Ya o kadar ciddi teklifte bulundular ki. Yemin ediyorum hayır, sabah kahvaltı bile yapmadım biliyor musun?
Bulundular değil mi?
Bir şey söylesem inanır mısınız? Kahvaltı yapmadım. Nasıl? Sabah kahvaltı bile yapmadım, akşam 6.
İşte gayet güzel oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Gayet güzel oldu.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.